Merhaba sevgili yengeçler. Sevgili yengeçler burada mısınız diyoruz. Ve sevgili yengeçlerden başlıyoruz. Sevgili yengeçler, altı Temmuz'daki yeni ay size yeni başlangıçlar getirsin. Sevgili yengeçler harikasınız. Bir süreç sizi bekliyor. Size şunu söyleyeceğim. Her şeyi takmayın. Ailenizi takıyorsunuz, çocukları takıyorsunuz, eşinizi takıyorsunuz. Evliyseniz e, bu problemleri ne yapacağım, ne edeceğim diye bir durun, bir sakin olun. Şimdi siz bir an önce her şeyin olmasını istiyorsunuz. Çünkü yengeçsiniz, aceleci davranıyorsunuz. Dağ gibi borcunuz da olsa bunun üstesinden gelebilecek güce sahipsiniz sevgili yengeçler. Sizi yıkabilecek ihanettir. Dostunuz, çok sevdiğiniz kişi de size ihanet. İşte o zaman yıkılırsınız. Yalancı insanlardır. İşte o zaman canınız yanar. Arkanızdan konuşanlardır. İşte o zaman vahlanırsınız. İşte sevgili yengeçler, kıymetiniz biliniyor. Haklılığınız ortaya koyulacaktır. Siz haklısınız. Siz her şeyin en güzeline layıksınız. Sevgili yengeçler, altı Temmuz geminizi artık denize bırakabilirsiniz. Kaptanı da sizsiniz. Elinize dümeninizi aldınız. Artık her şeyi yönlendirebileceksiniz. Evinizi de, işinizi de, çocuklarınızı da, her şey bir düzene kavuşacak. Bunun habercisidir altı Temmuz. Bakın habercisidir. Haber veriyor. Siz sevgili yengeçler artık kaptan sizsiniz. Burada Meryem suresinden geçiyorsunuz. Çocuğunuz olmuyorsa da dua edin. Kaptan sizsiniz. Eğer ev almak istiyorsanız dua edin. Kabul olacaktır. Çünkü açılım var. Harfleriniz bunu gösteriyor. Yolunuz açık. Meryem suresinden geçiyorsunuz. Sizleri kocaman öpüyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle.